Yüz germe operasyonlarında birçok teknikler kullanılmaktadır. Tercihimizi hastanın durumuna, ihtiyacına göre yapmaktayız. Tarihçesine baktığımız zaman yüz germe ameliyatlarının eskiden beri birçok teknikler denenmiş. Hepsinin avantajlı ve dezavantajlı olduğu birçok yerler tespit edilmiş. Bugün de bunların hiçbirisi out olmuş durumda değildir. Bunlardan hastanın durumuna göre uygun olanı seçip kullanmaktayız. Genel olarak yüzü 3 bölüm olarak düşünecek olursak üst yüz, orta yüz ve alt yüz. Bu üst yüz, bu yüz bölümlerin hepsine ayrı ayrı yaklaşımlarımız söz konusu oldu zaman içerisinde. Üst yüz için özellikle ve orta yüz için endoskopik teknikler geliştirildi. Endoskop denilen bir kamera vasıtasıyla çok daha küçük deliklerden girilerek germe işlemleri yapılmaya çalışıldı. Yine orta yüz gençleştirme denilen göz kapağının altından girilerek sarkmış olan yanak bölgesinin yukarı asılması şeklinde bir teknik de geliştirildi. Zaman içerisinde neler değişti? İlk başlarda sadece deri üzerine deriyi germek yeterli zannediliyordu. Fakat daha sonra deriyi germenin tek başına yeterli olmadığını, esas sarkan dokunun derinin altındaki smas dediğimiz bir zar dokusu olduğu anlaşıldı. Ve bu zar dokuya yönelik bir takım teknikler geliştirilmeye başlandı zaman içerisinde. Bunların bir kısmı gevşek olan zar kısımlarını çıkarmak, bir kısmı bu zarı plikasyon dediğimiz katlayarak gergin hale getirmek bu teknikler arasındadır. Bir diğer konu ameliyatı yaparken yaptığımız kesilerin uzunlukları. Tabii ki amacımız plastik cerrah olarak en az iz bırakabilmektir veya izimizi en güzel şekilde saklayabilmektir. Bunun için de çok çalışmalar yapılıyor. Kısa kesili bir takım teknikler geliştirildi zaman içerisinde. Bunların hakikaten avantajlı olduğu durumlar var. Fakat tabii hastaya göre tercihimizi yapmalıyız. Bazen bunların yeterli olmadığı, daha büyük kesiler yapmamızı gerektirecek durumlar da olabiliyor.